Hoş geldiniz. Bu bölümle birlikte Diri Zihin Akademi'de Felsefi Müzakereler adlı yeni ve heyecan verici serimize başlıyoruz. Bugün masamızda modern siyaset felsefesiyle İslam düşüncesinin kesişimindeki en iddialı tezlerden biri var. Profesör Doktor Mustafa Çevik'in Müslümanca Demokrasi kavramsallaştırması. Tartışmamızın temel sorusu da şu olacak. Müslümanca demokrasi, İslam'ın adalet anlayışını evrensel demokratik ilkelerle birleştiren tutarlı ve uygulanabilir bir model sunuyor mu? Yoksa demokrasiyi teolojik bir çerçeveye oturtma çabası, onu çoğulcu ruhundan uzaklaştırarak kendi içinde çelişen ve potansiyel olarak dışlayıcı bir yapıya mı dönüştürüyor? Ben bu tezin demokrasiyi ilahi bir adalet temeline oturtarak onu seküler modellerin ahlaki zaaflarından koruduğunu savunacağım.
Bense niyet ne kadar iyi olursa olsun bu tezin demokrasiyi tek bir hakikat ve iyi anlayışına bağlayarak felsefi olarak kendiyle çeliştiğini ve çoğulcu bir toplum için hayati olan tarafsızlık ilkesini ihlal etme riski taşıdığını ileri süreceğim.
O halde pozisyonumu açarak başlayayım. Profesör Çevik'in temel tezi, demokrasiyi bir amaç olarak değil, adaleti gerçekleştirmenin bir aracı olarak görmesi. Yani bu modelde nihai amaç adalettir ve adaletin kaynağı da ilahidir. Bu yaklaşım basit bir temenniden de ibaret değil. Doğrudan Kur'an'daki yönetim işinde onlara danış, yani şavirhum fil emr ayetine dayanıyor. Çevik'e göre bu ayet, krallık, saltanat veya herhangi bir dayatmacı yönetim biçimini gayrimeşru kılıyor çünkü yönetimde halkın rızasını şart koşuyor. Tezin asıl gücü ise bence seküler demokrasilere yönelttiği eleştiride yatıyor. Ahlaki bir çıpadan yoksun seküler modellerin zamanla ekonomik güçlerin manipülasyonuna açık bir seçim oyununa, hani daha doğrusu paranın hükmettiği bir sisteme, bir moneycracy'ye dönüşme riski var. Oysa ilahi bir adalet temeline dayanan demokrasi, yönetenlere sadece seçmene karşı değil, aynı zamanda mutlak adalete karşı da bir sorumluluk yüklüyor. İşte bu ahiret sorumluluğu, adaleti korumaları için en güçlü ahlaki motivasyondur. Yani bu yeni bir icat değil, marufun, yani evrensel iyi ve doğrunun yeniden keşfidir.
Bu yaklaşımın ahlaki motivasyon ve adaleti merkeze alma çabasındaki cazibeyi anlıyorum, evet. Ancak tam da bu noktada demokrasiyi kendi özünden uzaklaştıran felsefi bir çelişki görüyorum.
Profesör Çevik, demokrasiyi evrensel, mutlak ve tek bir hakikate, yani ilahi adalete dayandırmaya çalışarak bizzat demokrasinin en temel vasfını, yani farklı iyi ve doğru anlayışlarının bir arada var olmasına imkan tanıyan çoğulcu doğasını zayıflatıyor. Devlet yönetiminin tek bir doğru tarzı olduğunu ve bu doğrunun da ilahi bir metinden türetileceğini iddia etmek, totaliter bir siyaset anlayışının kapısını aralar. Demokrasinin erdemi tek bir iyi anlayışını topluma dayatması değil, farklı iyi anlayışlarına sahip insanların barış içinde yaşayabilmesi için adil prosedürler sunmasıdır. Farklı inançlara, dünya görüşlerine sahip bir toplumda adalet ancak devletin tüm bu görüşlere eşit mesafede durduğu dünya görüşsel tarafsızlıkla sağlanabilir. Bir demokrasi modeline en baştan Müslümanca etiketini koyduğunuzda bu tarafsızlık ilkesini felsefi olarak imkansız hale getirirsiniz. Üstelik tarihsel pratiğe baktığımızda İslam medeniyetindeki siyasi tezahürlerin ezici çoğunlukla antidemokratik olması, bu İslam'ın özünde demokratik olduğu iddiasını biraz sorunlu kılıyor.
Hakların ve egemenliğin kaynağı meselesi gerçekten de kilit bir nokta. Ancak ben bu durumu bir çelişki olarak değil, aksine hakları daha sağlam bir zemine oturtma çabası olarak görüyorum. Çevik, hakimiyet Allah'ındır ve hakimiyet milletindir ilkelerinin birbiriyle çelişmediğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Nasıl mı? Şöyle ki, her iki sistemin ideal formunda da, yani hem İslami anlayışta hem de modern liberal demokrasilerde, temel insan hakları halkın oyuna sunulamaz, mutlaktır. Yani yaşama hakkının bir referandumla kaldıramazsınız. Aradaki temel fark, bu hakların meşruiyetini nereden aldığıdır. Seküler sistemler bunu doğal hukuk gibi kavramlarla açıklarken, Müslümanca demokrasi bu hakları doğrudan Allah'a dayandırır. Bu da hakları gelip geçici siyasi iktidarların iradesine karşı çok daha güçlü, aşkın bir zırhla korumak anlamına geliyor. İşte tezin en radikal ve bence en güçlü olduğu yer burası. Çevik diyor ki, Allah bile adalet gibi ilkelerle kendi iradesini sınırlandırdığını beyan etmişken, yeryüzündeki hangi yönetici sınırsız bir yetkiye sahip olabilir? Bu, gücün sınırlandırılması ilkesinin en derin teolojik temelidir.
Anlıyorum. Peki ama bu argüman Allah'ın adaletinin ne olduğunu kimin, hangi kritere göre yorumlayacağı gibi çok daha temel bir soruyu yanıtsız bırakıyor. Bu bir verilmişlik miti yaratıyor. Bu yorumlama yetkisini bir ulema sınıfına ya da belirli bir siyasi gruba verdiğinizde onlara sorgulanamaz, adeta kutsal bir otorite tanımış olursunuz. Yani Çevik'in modelinde Allah'ın adaleti üzerine farklı yorumlar ortaya çıktığında bu anlaşmazlıkları çözecek mekanizma nedir?
Bu durum kaçınılmaz olarak bir yorum tekelinin doğmasına yol açmaz mı? Kaldı ki Çevik'in kendi metinleri içinde de bu konuda bir gerilme var. Bir yerde kişi haklarına dayalı demokrasi anlayışı insanın zihnine akıl yoluyla yerleştirilmiştir diyerek aklın bu ilkeleri keşfedebileceğini söylüyor. Ama başka bir yerde bunun ilahi mesajın insanlara öğrettiği bir adalet modeli olduğunu vurguluyor. Sorum şu, eğer insan aklı adaleti tesis etmek konusunda tek başına yetkinse bunu ilahi bir kaynağa dayatma zorunluluğu felsefi olarak neden gerekli? Bu felsefi bir gereklilikten çok bir inanç beyanına dönüşüyor.
İşte ahlaki motivasyon meselesi tam da bu yüzden kilit önemde ve sorunuzun cevabını oluşturuyor aslında. Evet, akıl doğruyu bulabilir ama asıl soru şu: gücü elinde tutan bir devleti, kendi çıkarına aykırı olsa bile o doğruyu yani adaleti yapmaya ne itecek? Demokrasinin sadece prosedürlerden ibaret olmadığını, temelinde bir ahlak olduğunu kabul etmeliyiz. Güçlü olanın güçsüzün hakkını korumasını, çoğunluğun azınlığa zulmetmemesini sağlayacak yegane sahici ve sarsılmaz motivasyon, dini bir inanç ve her şeyin kaydedildiği bir ahiret hesabıdır. Bu nihai hesap verme duygusu olmadan siyaset kolayca bir güç oyununa, demokrasi ise ekonomiyi kontrol edenlerin yönettiği bir seçim tiyatrosuna dönüşür. Çevik'in de ısrarla vurguladığı gibi, dini bir temelden yoksun dünyavi ahlak anlayışları güç ve çıkar karşısında zayıf kalmaya mahkumdur. Bu yüzden Müslümanca demokrasi tezi diğer eksik modellere karşı esas demokrasi, yani ahlaki özünü kaybetmemiş demokrasi olma iddiasındadır.
Fakat tanrısız bir ahlakın mümkün olduğunu, hatta ahlakın otonom olması gerektiğini, aydınlanmadan özellikle de Kant'tan beri biliyoruz. Yani Kant'ın kategorik imperatifi, herhangi bir ilahi emre dayanmayan, tamamen akla dayalı, rasyonel bir ahlak temeli sunar. Ahlaki eylem bir ödev olduğu için yapılmalıdır. Dahası, tarihsel olarak baktığımızda dinin sayısız ahlaksızlığa, savaşa ve tiranlığa nasıl bir meşruiyet aracı olarak kullanıldığını da göz ardı edemeyiz. Engizisyonda, Haçlı seferlerinde, saltanatların zulmü de hep Tanrı adına yapıldı. Dolayısıyla ahlakı dine dayandırmak onu otomatik olarak daha sağlam kılmaz. Aksine o dine inanmayan vatandaşlar için en başından dışlayıcı bir çerçeve kurar. Demokrasinin dehası tam da bu noktadadır. Farklı ahlak anlayışlarına sahip insanların ortak bir kamusal yaşamı paylaşabilmeleri için tarafsız kurallar sunması. Amaç ahlakı tek tipleştirmek değil, ahlaki çoğulculuğu yönetebilmektir.
Tarihsel yorum ve öze dönüş meselesi tam da bu noktada sizin tarihsel eleştirinize bir cevap niteliği taşıyor. Çevik'in tarihsel analizi burada çok önemli.
O, İslam kültüründe sonradan ortaya çıkan halifelik, seyitlik gibi soya dayalı ayrıcalıklar ve ulemanın icma tekeli gibi kurumların, Kur'an'ın aslında halkçı ve eşitlikçi ruhunu baskılayan suni dini engeller olduğunu savunuyor. Bunları epistemolojik vesayet araçları olarak tanımlıyor. Yani bu kurumlar, halkın dinin aslını anlamasının önüne geçen, yorum tekelini elinde tutan seçkinci yapılar olarak işlev görmüşler. Saltanatlar da bu kurumları kullanarak kendi antidemokratik yönetimlerini ilahi bir kisveye büründürmüşler. Ama aslında İslam'ın özünden sapmışlardır. Dolayısıyla Müslümanca demokrasi bu tarihsel insan ürünü kabukları kırarak İslam'ın ilk ve en saf kaynağı olan Kur'an'daki öze bir dönüştür. Bu, gücün halkın rızasına dayandığı öze bir geri dönme çağrısıdır.
İşte metodolojik olarak en sorunlu bulduğum yer de tam olarak burası. Bu öze dönüş iddiasının kendisi de bir yorumdur. Ve bu yorum da günümüzün tarihsel ve entelektüel bağlamında yapılmaktadır. Her öze dönüş çağrısı kaçınılmaz olarak kendi seçici okumasını tarihin belli bir anında dondurulmuş mutlak ve saf gerçek olarak sunma riski taşır. Tarihin geri kalanını bir sapma tarihi, kendi modern yorumunu ise saf İslam olarak sunmak bana kalırsa son derece naif bir metodoloji. Yoruma kapalı, tarih üstü saf bir öz yoktur. Sadece metin ve onun bitimsiz yorumları vardır. Asıl olan, yoruma kapalı olduğu iddia edilen bir öze ulaşmaya çalışmak değil, kaçınılmaz olarak var olan yorumların çoğulculuğunu adil bir şekilde yönetebilecek bir sistem kurmaktır. Demokrasi tam da bu sistemi vaat eder. Müslümanca demokrasi ise tek bir modern yorumu öz diye kutsayarak bu yorumsal çoğulculuğun altını en başından oyar.
Toparlayacak olursam, Müslümanca Demokrasi Projesi, demokrasiyi içinde bulunduğu anlamsal ve ahlaki krizden kurtarmak için sunulmuş cesur bir entelektüel çabadır. Demokrasiyi en sağlam temele, yani ilahi adalete ve ahiret sorumluluğuna bağlayarak, güçlünün gücünü sınırlayan ve güçsüzün hakkını garanti altına alan sarsılmaz bir ahlaki motivasyon sunar. Bu, İslam'ı modern dünyaya uydurma gibi savunmacı bir gayret değil, aksine demokrasinin evrensel değerlerinin zaten İslam'ın merkezinde, onun özünde olduğunu gösterme iddiasıdır.
Ben de özetlemek isterim. Niyeti ne kadar samimi ve entelektüel çabası ne kadar değerli olursa olsun, bu proje demokrasiyi belirli bir dinin kapsamlı dünya görüşüne tabi kılarak onun en temel erdemlerini, yani evrenselliğini, tarafsızlığını ve çoğulculuğunu feda etmektedir.
Gerçek ve sürdürülebilir bir demokratik uzlaşı, dini veya seküler hiçbir kapsamlı doktrinin devlete hakim olmadığı, dünya görüşsel olarak tarafsız bir kamusal alanda mümkündür. Adaletin tanımını ve meşruiyetini tek bir dini yoruma bağlamak, o yoruma inanmayan milyonlarca vatandaş için sistemin meşruiyetini en başından ortadan kaldırır.
Sanırım temel ayrılığımız, adaletin meşruiyet kaynağının beşeri aklın ürünü mü yoksa aşkın ve ilahi bir temele mi dayanması gerektiği noktasında düğümlenmekte iniyor. Ancak her iki tarafında Profesör Çevik'in çalışmasının yönetimin ahlaki temelleri, adaletin tanımı ve modern dünyada dinle siyaset arasındaki ilişki gibi hayati soruları derinlikli bir şekilde gündeme getirdiği konusunda hemfikir olduğunu düşünüyorum. Bu sorularla yüzleşmek her sistem için bir zorunluluk.
Kesinlikle. Tartışmamız nihai amaç olarak adaletin ve insan onurunun korunmasının her sistem için vazgeçilmez olduğu noktasında birleşiyor. Bu hedefe giden yollar konusundaki derin felsefi ayrılıklarımız ise baki kalıyor. Zaten bu tür müzakereleri değerli kılan da bu.
Farklı perspektiflerle devam edecek. Dinleyicilerimizi bu karmaşık konuyu kaynak metinler üzerinden daha derinlemesine düşünmeye ve kendi muhakemelerini yapmaya davet ediyoruz.